Şimdi arkadaşlar bir tane taş. Böyle nereye gel? Buralar açılması. Evet arkadaşlar, buralardan da bir ses gelip duruyor. Sinirimi bozdular iyice ya. Allah Allah, sen bizi mi bekledin mübarek? Üstümüze düşecek şimdi. Gibi. Sinyal yok. Çok az bir sinyal var. Çok az bir sinyal var. <laughs> Bir şeyler var burada. Bir ses geldi. Ona bakma. Ha. Ha. He. O ne lan?
Bu ne şimdi? Bunu kim koymuş buraya ya? Bu ne şimdi ya? Çatal kaşık bu ya. Bunu kim koymuş buraya arkadaş? Şimdi küfür edeceğim olmayacak. Allah Allah. Biz de burada arıyoruz ya. Adam kayanın arasına sokmuş gitmiş. Kesinmiş. Şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Kesin bir adamın bir tanesi buraya bıraktı. Eğlensinler diye. İyi eğlendik. Yalan yok, iyi eğlendik. Bayağı kazdık her yeri. Allah Allah. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Bunu yapana size bıraktım sözü. Adam kayanın arasına sokmuş gitmiş, biz de buralar arıyoruz. Ama oradan onu da buldu yani, helal olsun. Aşağı yukarı bir 70-80 santim aşağıda oradan gördü yani. O değil konu da. Konu bunu kim koydu buraya? Konu bunu kim buraya koydu? O kadar heyecanlandım ya, bir şey çıktı diye ama şansımıza tükürüyorum. Şuna bak ya, Allah Allah. Eski mi bari? Ha? Bayağı eski gibi de duruyor ha. Eski. Eski kaşık. Bayağı eski herhalde ya. Bakın.
Kaşık, çatal. Şurada ufak kaşık da var ha. Bunlar bayağı eski. Üstünde çiçek resmi falan var. Ama güncel malzeme arkadaşlar bunlar. Güncel malzeme bunlar, güncel. Belki yeni çıktığı zamanlarda falan koyduysa diyeceğim ama niye böyle yamulsun ki? İnsan gibi koyar gider. Belki de birilerini şaşırtma amacıyla koydular. O da bize denk geldi. Onu da bilmiyorum. Maalesef. Ben de bir şey var sanmıştım. Koyalım şuraya dursun ya. Şansım bu kadarı da bir şey demiyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane taş. Şöyle koyalım. Wow. Wow. <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte bu. Bakın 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 bakın, elimi bile değmedim daha, bakın. Vay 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 vay. Vay vay. Sarılara bakın arkadaşlar. Vay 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 vay. Vay vay. Aşağı aşağı düşme, bir şey olmaz ha. Vay vay vay. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ben sana dedim oksitlenmiş dedim değil mi? Çünkü buralar yeşillenmişti arkadaşlar. Bak buralar da yeşillenmiş, görüyor musunuz? Buralar da yeşillenmiş. Su girmiş herhalde buradan. Su girince büyük ihtimal. Hay vay vay. Hay. Hay. Oksitlenmiş. Hay vay vay. 4 5 6 6.
Hı? Çalışmıyor mu ya? Hele şunu sökeyim bakayım. Bir de şurayı. Bir de şurayı sökeyim. Bademcikler. Bademcikler, bademcikler. Makineyi kapattık mı? Bir açılsın. Kapatmışım ya. Açacağım diye kapatmışım. Hı. Amma saklamış ya. Vallahi mükemmel saklamış adam. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Orada kimsenin aklına gelmez. Orada ben buradan şüphelendim. Buradan şüphelendim. Bakın. Bak gitti. Sinyal kalmadı. Görüyorsunuz değil mi? Sinyal kalmadı. Şimdi makineyi kapatalım. Ses yapmasın. Şimdi arkadaşlar bak bunun hemen üstünde oymasını göstereceğim size. Burada. Bakın. <clears throat> Hemen burada. Gördünüz mü? Burada birinci oyması. İkinci oyması da burada. Gördünüz mü arkadaşlar? İki tane oyma var. Şüphelendim ama ben dediğim gibi altta girişte sanıyordum. Yani girişte bir yerlerde diye düşünüyordum. Maalesef ki bademcikler buradan çıktı arkadaşlar. Ah. Aynen buradan çıktı. Şimdi şurayı bir daha kurcalayayım. Şurayı bir daha kurcalayayım. Şu yok. Arkadaşlar bunu titreşimi aldım. Belki sesini duyamazsınız. Titreşimde daha iyi oluyor.
Maalesef. Bu kadarmış. İyi. Bugün de yine 6 tane bademciğimizi bulduk. Çamura bak. Her taraf çamur. Her taraf çamur. Burası da yol geçiyor arkadaşlar. Hemen aşağıda. Yine bir traktör mü geliyor? Ne geliyor? Jip geliyor. Gördüğünüz gibi araçlar geçiyor burada. Yapacak bir şey yok. Heh. Şimdi bu anterimizi bir alalım. Hadi bir reset atalım. Anterimizi bir alalım. Şimdi arkadaşlar bir ses geldi. Ona baktım. Ona baktım. Başka bir şey var mı? Oo. Oo. Görüyorsunuz mu? Vay vay vay. Vay vay. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Nedir bu ya? <clears throat> Bir yüzük falan mı? Oo. Dursun bakalım. Oo. Oo. Vay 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 vay, canını yedi. <laughs> Vay vay vay. Yalnız arkadaşlar bunlar yosunlanmış, yeşilleşmiş.
Vay vay. Güzel bir şey. İyi bakın. Sonra arkadaşlar yazıyor yorumda, yok bize göstermiyorsunuz, yok bilmem neydi. Aha bak burada. Kameranın tam karşısında. Bu bir yüzük herhalde arkadaşlar. Aynen. Üstünde de bakın. Yaklaştırayım biraz, S harfi var. S harfi işlenmiş. Bu kadar yüzük mü olur ya? Ben anlamadım ki. Bu kadar büyük yüzük mü olur? Şu benim parmağıma var. Parmağıma 5 basar. Neyse. Bu ne? Aynen bu da aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda da S harfi var. Bakın. Görüyor musun? Nasıl yeşillenmiş. Arkadaşlar altın oksit yapmaz. Ama böyle yosunlanır, yeşillenir yani. Yanlış anlamayın, bazı arkadaşlarım yorumlarda yazıyor, yok yeşillenmiş o altın değil falan. Altın oksitlenmez, pirinç oksitlenir. Ama altın da bu şekil yeşillenir, bakın bakın. Elime aldığım zaman, sildiğim zaman bak gördün mü, tertemiz çıkıyor altı. Yani büyük ihtimal bunlar altın. Altın arkadaşlar. Başka bir şey var mı? <coughs> Bunları bir şuraya koyalım. Dedektörümüzle bir daha bakalım. Arkadaşlar dedektörün kolunu takmıyorum. Niye diye soran olursa, çünkü arkadaşlar çantaya koyması daha güzel oluyor. Yani daha az yeri kapladığı için bu şekilde kullanıyorum. Size de tavsiye ederim bu şekilde kullanmayı. Tabii ki çanta taşıyorsanız. Ay. Ayağımı çekiyor. Biraz.
Bak, çok az bir sinyal var. Çok az bir sinyal var. Şimdi şu levyeyle biraz karıştıracağım orayı. Levyeyle biraz karıştırayım. Çok az bir sinyal var arkadaşlar. Büyük ihtimal ya bu kayanın altında ya da bakın burada da bir işaret var. Hemen küçücük büyük bir işaret de burada var. Bu kaya da kütle bir kaya arkadaşlar. Bir şey olur mu? Bilmiyorum açıkçası. Kütle bir kaya dediğim gibi. Ve altı da çamur gibi aynı. Buradan bir pontörümü. Şimdi arkadaşlar bakıyorum bakıyorum. Herhangi bir sinyal yok. Çok az bir sinyal var. Çok az bir sinyal var. <coughs> Heh. Bir şeyler var burada. Bir şeyler var gibi. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir haç. Başka bir şey var mı? Aha. Bu da bir kafa resmi gibi bir şey. Bir şey var arkadaşlar. Burada yine bir ok gibi bir şey var.
Başka da bir şey yok herhalde. Ha, bir tane daha var. Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parçalanmış herhalde. Parçalanmış herhalde arkadaşlar bu. Büyük bir ihtimal. Hepsi. Ya buna da pil almayı unutuyorum her seferinde. Heh. <laughs> Gördüğünüz gibi <laughs> inanılmaz ama gerçek. İki tane oymanın dedim karşısı oynayan taşı görünce arkadaşlar, bu taşı görünce dedim ki burada bir şey var herhalde galiba. Gerçekten de çok güzel bir şekilde buraya böyle yerleştirilmiş. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş ve tam uç <clears throat> tarafına koymuşlar arkadaşlar. Dört parça dediğim gibi bir insan kafası mı desem, başka bir şey mi desem, altın galiba arkadaşlar, çünkü sapsarı duruyor görmüş olduğunuz gibi. Bu da sanki akrebin bacağı gibi ya. Akrep mi acaba? Olabilir. Bilmiyorum. Göstereceğim bunları da. Ama sarı olduğuna göre altın gibi duruyor. Pirinç de olabilir. Hiçbir bilgim yok. Arkadaşlar. Göstereceğim dediğim gibi. Şu kafası mıdır nedir ya? Kafası herhalde. Vay be, bugün de kaderde boş dönmemek varmış. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bir şey düşmez. Heh. Bunu bir çıkaralım. Sonra bundan oynayacağız. Herhalde açılması. Evet arkadaşlar, buralardan da bir ses gelip duruyor. Sinirimi bozdular iyice ya. Allah Allah, sanki bizi mi bekliyordu mübarek.
Üstümüze düşecek şimdi. Vay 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 vay. Arkadaş bugün de şanslı günümüzdeyiz lan. <laughs> Bakın arkadaşlar bakın. Nasıl oksit akmış aşağıya doğru. Görebiliyor musunuz? Nasıl yeşillenmiş yani burası. Adam tam koymuş. Bunu da bu şekil kapatmış. Görebiliyor musunuz? Hiçbir şey yapmadım. Köşesine aldım. Köşesine aldıktan sonra kapağı açtım. Ve karşımda. Bakın. Buraları nasıl yeşillenmiş. Gördünüz mü? Bakın. Buraları nasıl yeşillenmiş. Çok güzel bir şekilde saklanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç uğraşmadık. İlk defa uğraşmadan bir kasa açtım. 10 numara 5 yıldız. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde gizlenmiş. Yakından gösteriyorum arkadaşlar diyor, bazen yakından göstermiyorsun diyor. Elinden mi alacağı arkadaşlar, yakından gösteriyorum ama kamera geniş açı olduğu için pek seçemiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde oksitler çıkıyor elime. Elimin her tarafı oksit oldu. Pek dokunmuyorum. Oksit zehirli biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. İkinciyi alalım. İkinci de bu tarafta. Hiç uğraşmadan, bir şey yapmadan karşımıza çıktı. Demek ki nasibimizde varmış arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Vay be, adam ne güzel yapıştırmış, altına koymuş işte. Gördüğünüz gibi. Burada da kasalar var. Üst tarafta da bir oyuk var arkadaşlar. Gördüyseniz orada bir tane oyuk var. Buraya kadarmış. Bunları alalım. Yerimize atalım. Daha başka bir şey var mı? Şurayı da bir çıkaralım bakalım. Tamam. Bakalım bir. Bak.
Yok. Şu ne? Şurası. Bak burada da belki bir şey çıkabilir. Arkadaşlar. Bu da koyma bir taş. Bu da koyma bir taş. Maalesef. Bunda bir şey çıkmadı. Nasibimizde iki tane varmış arkadaşlar. İkisi de burada. Büyük ihtimal sarı bu zaten. Altın. Üstündeki işareti görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü nokta şeklinde işaretler var. Bunda ne var? Bunda da aynen, bunda da yine oturan adam mı desem? Oturan adam bak şurada. Oturan adam var bir tane. Üstünde de yıldız mı var? Bak.